Amazfit'in yeni nesil teknoloji ve retro tasarım özelliklerini bir araya getirdiği akıllı saat modeli Neo şık bir kutuyla geliyor. Ve kutu içeriğinden saatin kendisiyle birlikte şarj adaptörü ve dokümanlar çıkıyor. Kendi segmentinde özel bir yere sahip olan Amazfit Neo farklı renk seçenekleriyle havalı, otuz iki gramlık ağırlığıyla da ergonomik bir saat. Yalnız hafif olması yanıltmasın. Zira güçten taviz vermeyen Neo elli metreye kadar su dayanımı gösterebiliyor. Kolay kullanım için dört tane fiziksel butonu olan Amazfit Neo bir nokta iki inç boyutunda S T N ekranla geliyor. Hem işlevsel hem de verimli olan bu ekran sağlık takibi, aktivite temposu ve bildirimleri temel düzeyde gösterebiliyor. Örneğin telefon geldiğinde hem ekranda yazılı olarak hem de çıkardığı zil sesiyle haberdar ediyor. yedi yirmi dört sürekli çalışmak için geliştirilen bu ekran yüksek verimi sayesinde uzun pil ömrüne zemin oluşturuyor. Zira yüz altmış miliamper kapasiteli pili ile normal kullanımda yirmi sekiz gün, güç tasarruf modunda ise otuz yedi güne kadar çalışabiliyor. Mavi renkli ışıklandırmaya sahip olan ekranın gerek görüntü kalitesi gerekse de parlaklık düzeyi oldukça iyi. Klasik bir dijital saat olarak kronometre, alarm ve dünya saatleri gibi temel özelliklere sahip olan Amazfit Neo, kendi ekranı üzerinde hava durumu bilgisini, nabız, adım sayısı, hareket mesafesi, kalori, Amazfit'e özel sağlıklı yaşam analizi olan P A I skoru ve tabii ki rahatsız etmeme modu gibi özellikleri gösterebiliyor. Ayrıca bir spor aktivitesine başladığınızda gerçek zamanlı bilgileri ekrana taşıyor ancak detaylı analiz için telefondaki Zepp uygulamasına gitmeniz gerekiyor. Hem Android cihazlar hem de iPhone'la çalışan Amazfit Neo bağlantı için Bluetooth beş sıfırı kullanıyor. Kurulumu çok basit. Yapmanız gereken tek şey Zepp uygulamasını indirip eğer yoksa bir Zepp hesabı açarak saat ve telefon bağlantısını sağlamak. Birkaç saniye içerisinde yakındaki cihaz olarak Amazfit Neo Zepp uygulaması tarafından bulunup gerekli eşleştirme yapılmış oluyor. Egzersiz yaparken süreyi, nabız durumunu ve mesafeyi raporlayan Amazfit Neo, yürüyüş, koşu ve bisiklet gibi aktivite modlarına da sahip. Amazfit'in fiyat performans odaklı erişilebilir modellerinden biri olan Amazfit Neo'da G P S bulunmuyor. Ancak telefonun G P S özelliği üzerinden Zepp uygulamasıyla aktivite alanı takip edilebiliyor. BioTracker üç P P G sensörüyle nabız takibi yapan Amazfit Neo detaylı uyku raporu hazırlayabiliyor. Zepp uygulaması üzerinden toplam uyku süreniz olduğu gibi uyku evrelerine geçirdiğiniz süreyi de görebiliyorsunuz. Arama, mesaj ve uygulama bildirimlerinden haberdar eden Amazfit Neo, akıllı saatleri daha geniş kitlelerle buluşturmak isteyen Amazfit'in yeni nesil uygun fiyatlı saat modeli. Daha fazla bilgi almak için Amazfit Türkiye'nin web sitesine ve sosyal medya hesaplarına bakabilirsiniz.